Gurme Mutfak kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte yaprak galeta hazırlayacağız. Ee, klasik galetanın e, şeklinden farklı olarak dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben kare kare kesmeyi tercih ettim. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz atıştırmalık saatlerinizde sağlıkla tüketebileceğiniz bir tarif. İlk önce yüz yüz on gram kadar e, tarhanamı e, tarttım hassas tartıda. İçerisine iki yüz grama tamamlayacak kadar da siyez unu ekledim. İkisini cam bir kap içerisine aldım. Bir su bardağı suyu kontrollü şekilde ele yapışmayacak hamur kıvamına gelene kadar azar azar ekleyerek bir hamur elde edeceğim. Çok az tuz ve pul biber kullandım. Kekik de koyabilirsiniz. O da güzel bir lezzet verecektir. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Karıştıra karıştıra ununu ilave ediyorum kontrollü şekilde. Bu arada Gurme Mutfak kanalına abone olmadıysanız kanala abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle sağlıklı tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Paketli gıdaların alternatiflerini yapmaya çalışıyorum, deniyorum. Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim taleplerinizi. Bu şekilde elimle devam ettim yoğurmaya. Dediğim gibi çok ele yapışmayan bir hamur istiyordum. Ee, yüz elli gram kadar su kullanmış oldum. Hamurumu on dakika kadar dinlendirmeye bırakacağım. Hamurum on dakika dinlendi. Şimdi iki yağlı kağıt arasında oklava yardımıyla açacağım. Fırınımı da yüz elli derece, yüz altmış dereceye getirdim. Isınıyor bir yandan fanlı ayarda. Kahvaltılarınızda, e, peynirle birlikte ya da atıştırmalık saatlerinizde çayın kahvenizin yanında, e, tüketebileceğiniz oldukça le-, lezzetli bir, e, tarif. Normal marketlerden alacağınız galeta yerine bunu kullanabilirsiniz. İnceliğini bu şekilde gösterebilirim size. Ne çok ince ne kalın. Siyez unu olduğu için bir tık sert olacaktır. O galeta, e, sertliğini verecektir. Bisküvi gibi kıyır kıyır olmaz arkadaşlar. Çünkü içerisinde yağ yok biliyorsunuz. Bu şekilde dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben kare kare kesmeyi tercih ettim. Önceden keserseniz daha sonrasında, e, daha kolay çıkartırsınız. Tepsiye geçiriyorum ve doğru fırına gönderiyorum. yüz altmış derecede kontrol ederek pişireceğim. Yaprak galetalarımız pişti. Yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar yüz elli yüz altmış derecede pişirdim. Şimdi biraz soğumaya bırakacağım ve sonrasında servise alacağım.
Evet, servis kaseme, tabağıma aldım. Gayet rahat parçalanıyor. Oldukça lezzetli bir tarif oldu. Bunu sadece tarhanadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, hatta çok daha ince açıp cips formunda da yiyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkesin eline sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.